Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar yayına. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Evet, birkaç dakikaya başlayacağız arkadaşlar bakmaya. Piyasada bugün yine biliyorsunuz sert dalgalanmalar oldu. Hem yukarı hem aşağı yönlü. Ee, sert hareketler geldi piyasada. Şimdi şu an ne olur ne olmaz. Ee, önümüzdeki saatlerde veya günlerde bunlara bir bakalım. Zaten biliyorsunuz yarın da yayındayız. Ee, bakalım. Şimdi sevgili dostlar, Bitcoin'den başlayalım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin tarafında baktığımız zaman e, şu şekilde on beş dakikalık verilerde hacimlerin bir miktar zayıfladığını görmekteyiz. Bunu beş dakikalıkta daha iyi görebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi R S I'de bir düşüş var. Ee, ve burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bir aslında baktığımız zaman hacimlerin daralması var. Normalde bu grafik yükseliş grafiği arkadaşlar. <clears throat> Ama R S I arkadaşlar bunu e, onaylamıyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Biz R S I'da bir kırılım görmediğimiz sürece yön aşağı, e, fakat yukarı yönlü bir hareket görürsek biz buradan tekrardan yukarı yönlü bir hareket göreceğiz arkadaşlar piyasada. Bunu da şu şekilde diyebiliriz. Yani bir sonraki hareketi yaklaşık olarak bu bölgelere kadar bekleyebiliriz arkadaşlar. U S D T <clears throat> dominasyonu beni birazcık e, korkutuyor. Yani korkutuyor derken bir e, dalga mı yapılır aşağıya acaba diye tekrardan. Çünkü şu şekilde bakın sevgili dostlar, beş dakikalık grafiği açtığımız zaman burada da biz arkadaşlar net olarak hacimlerin dolduğuna gördüğünüz gibi işaret ediyoruz ve e, burada da bir yükseliş silsilesinin başladığını görüyoruz ve burada arkadaşlar eğer ki bakın e, çok güçlü bir destek noktasına iğne attı ve tepki aldı. Bir sonraki tepkisi de e, yukarı yönlü olabilir arkadaşlar. Bu bölgede kanal önemli sevgili dostlar. Neye dikkat edeceğiz yani? Eğer ki bakın önümüzdeki saatlerde veya on beş dakikalık bazda baktığımız noktada biz e, sekiz nokta onların altında bir kapanış görürsek e, bu bize piyasanın yukarı yönlü e, devam etme hareketine e, devam etmesini tetikler. Eren hoş geldin dostum.
Fakat burada şöyle bir şey var arkadaşlar. R S I'nin çok zayıfladığını görüyoruz. Yani burada hani tekrardan şöyle bir hareket gelir mi aşağıya bilemiyorum. Anlatabildim mi? Ya belki bir silkeleme hareketi için tekrardan sekiz onlara kadar düşürebilirler burada. Fakat bunun tekrardan bir akümüle olması lazım yukarı yönlü. Yani sonuçta R S I şu an yirmilerde arkadaşlar. Ve baktığımız zaman on beş dakikalık bazda R S I genellikle bu bölgelere düştüğünde biz e, gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarı yönlü bakın. Yani şu hareket olabilir, anlatabildim mi? Bakın burada e, bir fake hareket yukarı, aşağı yönlü yukarı yönlü. Yani böyle bir e, sistem görebiliriz ve genellikle gördüğünüz gibi yirmilere düştüğü zaman on beş dakikalıkta bu bölgelerde bakın tekrardan geçtiğimiz e, günlerde de böyle bir şey yaşandı. Biliyorsunuz bakın buradan sekiz nokta yirmi sekizlerden sekiz otuz altılara hatta daha sonra sekiz kırklara kadar bir hareket geldi arkadaşlar. Şimdi burada da e, bizim takip noktamız bu yüzden e, bu sevgili dostlar. Yani Bitcoin tarafında olumlu bir grafik var aslında baktığımız zaman. Şu çizdiğim grafik yükseliş grafiğidir ve hedefi de bellidir. Yani yaklaşık olarak buradan yüzde bir nokta yirmi üçlük bir hareket potansiyeline sahip Bitcoin. Ama e, beni e, net olarak şey yapan şey işte bu U S D T dominasyonundaki durum. Anlatabildim mi? U S D T dominasyonundaki durum. E, U S D T dominasyonu e, eğer ki bizi yormazsa Bitcoin e, yukarı yönlü hareketlere devam eder arkadaşlar. Fakat bizi yoracaksa sevgili dostlar buradan biz tekrardan ya şu hareketi görebiliriz ya. Tekrardan bak şu şekilde bir düşüşle birlikte bir yükseliş görebiliriz piyasada arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Bitcoin tarafında da dediğim gibi bakın e, bu şekilde bir pozisyon e, gelebilir. Durumlar bu şekilde. Şimdi tabi buradan tekrardan bir silsile daha yukarı gider mi gitmez mi bunu hep birlikte izleyip göreceğiz arkadaşlar.
Evet, durumlar böyle sevgili dostlar. Menderes hoş geldin dostum. Buradan evet arkadaşlar U S D T dominasyona da baktığımız zaman bir işim vardı, telefonda bakmam lazımdı arkadaşlar. Ee, U S D T dominasyona baktığımız zaman bir posta daha belki aşağı salar, ee, yaklaşık olarak sekiz nokta onlara kadar. Ee, fakat buralardan tekrar kafayı yukarı çevireceğini düşünüyorum arkadaşlar ben. Ee, yani maalesef, e, bir miktar yükseliş görebiliriz arkadaşlar piyasada. Ama sonra yani maalesef derken bir miktar yükseliş görülebilir. Sonrasında, e, ne yaparız? Tekrardan buradan desteğini aldığı zaman sekiz yirmilere kadar gider. E, sekiz yirmilerde bizim, e, durum çok önemli. sekiz yirmilerde, e, yapacağımız durum önemli. sekiz yirmilerin üstüne atarsak tekrardan sekiz otuz biliyorsunuz bizim kale. sekiz otuzların kırılmadığı sürece yön aşağıdır arkadaşlar U S D T dominasyon için. Ama burada dediğim gibi belki bir fake hareket için sekiz sıfır altılara kadar ya bir kanal içi hareket gelebilir. Çünkü biliyorsunuz burada bakın arkadaşlar çok güçlü bir destek noktamız daha var şu bölgelerde sekiz sıfır sekiz, e, altılarda falan şu bölgelerde. Burada da yani ne yapmış olur? Bir negatif uyuşmazlık, daha doğrusu pozitif uyuşmazlık vermiş olur. Şu şekilde bir dip yapar. R S I burada bu şekilde dip yapar. Sonra R S I yükselmeye başlar. Buradan hareketi şu olur. İlk önce sekiz yirmilere, buralardan ya böyle bir hareket görürüz ya da buradan sekiz otuzları dener sonra aşağı yönlü iner. sekiz otuzlar burada en büyük kale arkadaşlar. Nasılsın dostum? Menderes.
Durumlar bu şekilde arkadaşlar. U S D T dominasyonda da düşüncelerim bunlar. Şimdi buradan Bitcoin dominasyona bakalım. Bitcoin dominasyonda arkadaşlar e, direkt dört saatlik bazda baktığımız zaman e, hareketlerini yukarı yönlü yapmaya devam ediyor. Kendini ellerin üstüne atacak arkadaşlar. Kapı çaldı. Bir saniye sevgili dostlar. Geldim sevgili dostlar. Yani dominasyon kendini atacak arkadaşlar. Gidişat onu gösteriyor. Ee, şeyin üstüne, elinin üstüne kendini atacak. E, elinin üstüne muhtemelen görürüz yani dominasyonu yakınlarda. <clears throat> Varsa sorularınız bu arada yazın bakalım arkadaşlar. Dolar endeksi bakalım. Yani dolar endeksinde günlükte durum harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şey içerisindeyiz. Tekrardan e, kanal içerisine girdik. Artık e, direnç noktamız yüz üç nokta sıfır, yüz üçler, e, destek noktamız yüzler. Yüzleri kırdığımız zaman e, piyasalarda gerçekten Bitcoin tarafında da yükselişlerin sertleşeceğini öngörmekteyim. Çünkü yüz önemli bir nokta arkadaşlar. Daha önce bakın çok kez e, destek direnç olarak karşımıza çıktı.
Ve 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 arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz lazım ki e, bakın burada şöyle bir akümülasyon var. Gördüğünüz gibi bakın bir hareket var. Ya bu hareketi tamamlayacak muhtemelen Bitcoin. E, peki bundan sonra ne yapacak? Yani bir düşüş gelecekse de bence bu, bu hareketten sonra gelecek. Şurada bir formasyon var çizdiğimiz, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu e, seçemedim ama herhalde doğru şeyi seçtik. Aynen. Tak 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 tak. Belki kendini işte otuz iki otuz üçlerden salar aşağıya. Ya da otuz bin otuz bir bin dolarlardan. Durumlar bu şekilde.